Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık register sayfasını yapıyor olacağız. Biliyorsunuz ki en son login sayfasını yapmıştık ve bir fake kullanıcı oluşturup daha sonra bu işlemin girişi yapıp yapmadığını kontrol etmiştik ve yapabiliyorduk. Sorun çıkmamıştı. Bugün de kayıt olma kısmını yapalım. Daha sonra zaten ince detaylarına gireceğiz. İşte ne gibi? Bunlar gerçek bir mail mi? İşte atıyorum mesela kayıt olduğumuz zaman bu şifreler birbiriyle aynılar mı? Şifre ve şifre tekrar kısmı. İşte değilse atıyorum farklı bir uyarı çıkart gibi gibi bazı detaylara gireceğiz. Şimdi şey yapacağız. Dediğim gibi kayıt olunu yapacağız. Fakat ben kayıt ol tarafında bazı şeyleri düzenleyeceğim. Birincisi bunları düzenlememin sebebi Firebase taraflı olacak aslında. Yani Firebase'in bana bazı şeyleri zorunlu tutması. İkincisi de UX açısından düşündüğüm zaman çok daha mantıklı geldiler bana. Şimdi Firebase tarafında ben <clears throat> hazır şeyi kullanmaya çalıştığım zaman nasıl söyleyeyim, giriş yapma, kayıt olma kısımlarına bunu işte mailleri vesaire dışında, mail ve şifre dışında başka bir bilgiyi tutamıyorum içeride. Bunu kendisi zaten içeride otomatik olarak tutuyor. Eğer illa ben bu ad soyad gibi bilgileri tutmak istiyorsam yine kendim ekstradan bir database oluşturup Firestore içerisinde bu database içerisinde tutmam gerekiyor. Fakat bu da bana şöyle bir sonuç doğurur. Yarın bugün işte bu kontroller sayesinde zaman o database'e benim kendim yönlendirip oradan ekstradan benim kontrolleri sağlamam gerekir. Fakat şu an ne oluyor? Kayıt oluyor. Login'e basıyorum. Kendisi gidiyor kayıt olduğu database'den çekiyor veriyi. Doğru mu değil mi? Arka planlarda o kontrolleri sağlıyor. Bana ciddi bir kolaylık sağlıyor. Dolayısıyla kullanıcı taraflı UX dedim bir de. Hani bu amaçla da benim için mantıklı oldu dememin sebebi şu. Bizim mümkün mertebe kullanıcıyı çok hızlı bir şekilde sisteme kayıt edip sistemi kullanabilir hale getirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü kullanıcı hani burada bir sürü çıkan bilgilerde yoruluyor, sıkılıyor. Hal böyle olunca işte burada ad soyad girme, işte yaş girme, işte doğum tarihi, işte o zaman mesela atıyorum hediye yollayacağım ben ileride. Öyle planlarım var işte. Doğum günde atıyorum mesela bir haftalık premium yollayacağım gibi. Bunları almam gerekecek ileride. Fakat müşteri düşünsene sürekli mesela şu an bunların amacını vesaire bilmiyor. Ve burada ad soyad görüyor, işte mail görüyor, telefon numarası görüyor vesaire vesaire. Hani bir sürü alan var. Dolayısıyla ben bunu istemiyorum arkadaşlar. Onun için şu ad soyad kısımlarını sileceğim. Bunu da gideceğim. SRC'nin içerisine biz bunu utilities'in içerisine koymuştuk. Heh, burada. Bunu buradan kaldırırsam şuna da geri 1, 2 ve 3 diye güncelleyeceğim. Tamamdır. Şu an mail, şifre ve şifre tekrar kısmı kaldı sadece. Artık burayla işim kalmadı. Ne yapacağım şimdi? Şuradaki app nerede benim? Hı. Navigation Stack, Auth Stack, Register Screen sayfasıyla işim var. Bir de nereyle işim var? Auth tarafıyla işim var. Tamam. Şimdi gidelim. Daha öncesinde ne yapmıştık arkadaşlar? Şuradaki mevcut kullanıcılarda oturum açın kısmını çalışmıştık. Şimdi yeni kullanıcılar kaydedin kısmıyla işimiz var. Burayı komple kopyalıyorum.
Ve buranın içerisine yapıştırıyorum. Şimdi burada get auth kısmımız zaten import edilmiş durumda. Credential, create user kısmını import ediyorum. Ve burayı da kaldırıyorum. Şu içeriği de alıyorum. Export const, tamam, benim yerime yazdım. Süper. Şimdi bunun bir asenkron fonksiyon olduğunu gördüğümüz yerde ne demiştim ben size? Try catch'i yapıştırın demiştim, değil mi? Hemen yapıştırıyorum. Şuradaki error'ları, aşağıdaki error'ları taşıyorum. Ve burayı da register in diye kalsın. Şu an çok da önemli değil. Şuradaki then catch yapısını siliyorum çünkü ben await'leri kullanacağım demiştim hatırlarsanız. Buraya geçiyorum. Const user credential diyorum ve ben burayı await ile birlikte yapıyorum. İstersen yine dışarıdan auth, şuradaki auth'u alacak. Mail ve password gelecek. Onun dışında şuradaki yapıyı komple kopyalıyorum. Bunun içerisine yapıştırıyorum. Şu an bana bunlar yeterli. Tamam, şu an bütün sistemimiz hazır arkadaşlar. Şu an kayıt olmaya hazır bir yapımız var. Bunun geriye bir tek şey kaldı. Artık bağlaması. Register sayfasına gidiyorum. Butonumuzu şurada opacity'ye çevireceğim. Tamamdır. On press kısmımız olacak. Bu da login'e ne yapmıştık? Login app yapmıştık. Bu da register app olsun. Şurada da hemen fonksiyonumuzu açalım. Const register app dedim. Girdim içeriye. Şimdi logindeki bilgileri buraya alalım şimdilik. Name, surname tarafları benim için bitmiştir. E-mail, password ve re-password kalacak. Re-password'un kalması sebebi dediğim gibi UI tarafı daha sonrasında işte password'lar birbiriyle eşleşiyor mu? İşte bunların kontrolünü sağlayacağız. Onun için burası duracak. Fakat burada herhangi bir şekilde name, surname gibi bir parametremiz olmadığı için silebilirim. Ondan sonra bakın global yazmanın güzel de bu oluyor mesela. Çıkıp da şu input reducer'ın içerisinde herhangi bir şey silmedim mesela. Bakın bir kere yazdık, bitti. Tamam. Şimdi yapacağım şey ne? Şuradaki Redux tarafını sileceğim. Çünkü Redux yok görünürde. Tamam. Sonra işte o zaten şeydi hatırlarsanız şuradaki login'de dönen yapıydı. Gerek yok. Burada bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Şunu aslında kapatabilirim. Çünkü zaten şurada nerede o? Şu app'i kapatalım. Register screen gitsin. Login gitsin. Şurada zaten konsolluyoruz biz bu durumu. Tamamdır. O zaman bitti arkadaşlar. Şimdi geçelim bir bakalım. Gerçekten var mı? emre.mrt98 kendi mailimi giriyorum buraya. @gmail.com. Şifrede 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Şimdi ilk olarak şunu yapalım.
Az önce müzik açıktı da arkada. <laughs> Onu kapattım. Nerede o benim konsolum? Hı. Burayı bir yenileyelim. Bakalım var mı? <clears throat> Bakın farklı adminden başka kimse yok burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle şu konsolda görelim. Kayıt ola bastım. Login with email and password da çünkü buraya import etmedik, değil mi? Import dedim. Bize tabi register lazım. Bu utilities'in içerisinden değil, bu auth'un içerisinden gelecek. Buralarda neden böyle kafası karıştı anlamadım. Şurası da register with an email olacak. Tamam, şimdi bir yenileyelim. Şimdi tekrardan yazıyorum. Bakalım. Kayıt oluna bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gelmiş durumda. Hem token'ım geldi. Neyden dolayı token'ım geldi? Şurada çünkü ben token'ı da ekstradan konsolladım. Hem de benim user'ım geldi. Bakın user'ın içerisine mailim geldi. Yine mailim falan false oldu vesaire çıktı. Onun dışında ekstradan diğer bilgilerimiz yine gelmiş oldu. Aynı bir önceki sayfadaki gibi. Bakalım şeye gelmiş mi? Şuraya. Ekranı yeniliyorum. Bakın artık burada emre.mrt98@gmail.com'da var. Yine user UID'si, ne zaman kayıt olduğu tarihi vesaire. En son ne zaman giriş yaptığı vesaire. Tabii bunu şey sanırım. Şey pardon, kayıt olduğu tarih olarak mı geçiyor? Sign in ne demek lan? Unuttum valla. Neyse, şimdi gidelim bir de giriş yapmayı deneyelim. Bakalım giriş yapıda düzgün yazmış mıyız? Şimdi tamamdır. <clears throat> emre.mrt98. Sesim iyice gitmeye başladı. Ben iyi hasta oldum valla. Bu arada nefes alma seslerini falan duymayın diye kameranın mikrofona bağladım. Eğer sesim böyle yankılı geliyorsa bilin ki ondan sebep. Öncelikle bir yanlış gireceğim. 5, 6, 7 yaptım. Giriş yap dedim. Bakın bana ne dedi? Error login dedi. Çünkü burada invalid kısmında işte bir credential hatası aldık. Tamam, 7'yi sildim. Giriş yap dedim. Bakın benim user datalarım artık neredeki çalıştı? Şu login nerede? Bakın buradaki verilerim, hatta şuradaki verilerim çalıştı. Tamam. Daha doğrusu iki defa çalışmışlar. Sonuç olarak biz hem kayıt olabiliyoruz hem de kaydımızı karşı giriş yapabiliyoruz artık. Süper oldu bu. Fakat ben de bir şey dikkatimi çekti şu an yaparken. User, user token kısımları, işte şuradaki return eden user data kısımları vesaire. Bunlar farkındaysanız hep ortak durumda. Aşağıda da birebir aynıları var. Zaten konsol kısımları da aynı. Ben bunlara çıkacağım. Bir fonksiyon içerisine alacağım. Export'luk bir işimiz yok, pardon. Const dedim burada. Get user data olsun.
Herhangi bir asenkron fonksiyon olmayacak arkadaşlar bu. Çünkü sadece şuradaki verileri vesaire yollayacağım. İçerisine user credential yazalım. Çünkü içerisine bunu yollayacağım. Şuradaki yapıyı komple alıyorum. Bunun içerisine yapıştırıyorum. Daha sonrasında şurada gideceğim, get user data'yı çağıracağım ve user credential'ı içeri geçeceğim. Ve farkındaysanız ekstradan biz buradan zaten bir dönüş sağlıyorduk. Bunun için de bu dönüşe geçeceğim. Return diyeceğim. Tamam. Burası bitti. Şimdi aynısını şuraya da yapalım. Burayı sildim. Return dedim. Daha sonra get user data bitti. Bakın 3 satır, hatta şunları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hani şeyleri sayarsak diye söylüyorum. Şu 4 konsolları da sayarsak. 5 satır, 5 satırda olan 10 satırı resmen 2 satıra indirmiş olduk. Hani aslında bunları böyle fonksiyonel yaparsanız arkadaşlar en azından yarın bir gün işte burada başka bir yapı daha olmuş. Mesela Google ile olan yapı var. Orada da sonuçta user datayı vesaire döneceğiz. Ve bir yerde bir değişiklik olacağını düşün. Mesela ekstradan atıyorum ben burada token değil de atıyorum Ali'yi de döneceğim ben burada. Çıkacağım, burada da Ali'yi yazacağım, göndereceğim. Burada da Ali'yi yazacağım vesaire. Hani her şeyle uğraşmam gerekecek. Eğer ki bunları böyle global değil de kendi içlerinde, lokallerinde yazıyor olsaydık. Onun için bunlara dikkat edin mümkün mertebe. Bunlar gerçekten küçük ancak güzel detaylar. Şimdi bir kontrol edelim bakalım gerçekten çalışıyor mu ya? Buraya geldim. Emre Mert dedim bu sefer de. @gmail.com 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Kayıt ola bastım. Şu an burası geldi. Bakalım şurası da gelmiş mi? Tamamdır. Burada da farkındaysanız gelmiş. Onun dışında bir de aynı şekilde bununla da giriş yapalım. En azından iki tarafta da hata var mı yok mu görmüş olalım. Şuradaki yapıyı silsek. Emre Mert'te. Login dedim. Evet, şu anda da giriş yapabildik. Tamamdır arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Dediğim gibi bir sonraki videolarda da şunların işte gerçekten bir mail olup olmadığını UI taraflı kontrol edelim. Ekstradan işte şifrelerin birbirleriyle eşleşip eşleşmediklerini kontrol edelim. Ondan sonraki videolarda işte bunlarda çıkan hataları vesaire ekrana bastırırız. Yani bilmiyorum, belki hiç ekran hatalarıyla falan uğraşmam bile. Yani tamamen zaman gösterecek. Şimdilik benden bu kadar. Çünkü ben bu kadar diyorum, sonra bir daha konuşacağım. Neyse, hadi kapatıyorum, bay bay.